Vali Su, Büyükşehir Belediyesi olarak engelli kardeşlerimiz ve ailelerine yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Vali Su, Büyükşehir Belediyesi olarak engelli kardeşlerimiz ve ailelerine yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Engelli destek ve aktif yaşam merkezleri ile engelli mola evlerimizde kardeşlerimize eğitimler veriyoruz. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından Sevgi Engel Tanımaz temasıyla 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, engellilerle yönelik çalışmaların yer aldığı slayt ve video gösterimiyle devam etti. Vali ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali İhsan Su, programda yaptığı konuşmada, imkanlar sağlanırsa engellilerin çok başarılı olacağını söyledi. Engelli bireylere imkanlar sağlamak için çalışmalarını sürdürdüklerini anlatan Su, şöyle devam etti. Cumhurbaşkanlığımız, Bakanlık başta olmak üzere Valilik, Büyükşehir Belediyesi olarak engelli kardeşlerimiz ve ailelerine yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Engelli destek ve aktif yaşam merkezleri ile engelli mola evlerimizde kardeşlerimize eğitimler veriyoruz. Mesleki ve beceri geliştirme atölyelerinde çocuklarımıza yönelik çok ciddi çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Engelli çocuğu olan annenin işi varsa mola evimize bırakıyor, biz çocuğuna bakarken o gidip işini yapabiliyor. Engelli araçları için şarj istasyonları kurduk. Hepimiz engelli kardeşlerimizin hizmetindeyiz. Engelli vatandaşlara engelsiz bir dünya oluşturmak için her türlü imkanı seferber ettiklerini aktaran Su, yol ve kaldırım düzenlemelerini engellileri düşünerek yaptıklarını anlattı. Engelli bireylerimize yönelik farkındalığın artırılması yönünde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hepimiz engelli kardeşlerimizin hizmetindeyiz, ifadelerini kullandı. Altı Nokta Körler Derneği Diyarbakır Şubesi'nden Kadir Tek ise toplumda yılın bir günü değil her gününde olduklarının mesajını vermek için toplandıklarını dile getirdi. Programda, engelli bireylerin oluşturduğu folklor ekibi tarafından gösteri sunuldu, müzik dinletisi gerçekleştirildi, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı kursiyerlerinin yaptığı el işi ürünler sergilendi. Programa, İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya, İl Milli Eğitim Müdürü Murat Küçükali, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Muzaffer Akçam, Altı Nokta Körler Derneği Diyarbakır Şube Başkanı Mehmet Akif Karakaş, engelliler ve aileleri katıldı.
Sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Engelliler Günü münasebetiyle gerçekleştirdiğimiz bu programa ben de sizinle beraber katılmaktan, sizinle beraber bu güzel havayı solumaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yeter ki imkan sağlansın. O yüzden asıl engel eğer kafalarımızın içinde engelli kardeşlerimiz veya başkaları için bir takım ön yargılar, farklı fikirler varsa asıl engelli o. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak engelli kardeşlerimize ve onların ailelerine yönelik hakikaten çok önemli işleri gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Onları hayata kazandırmak, hayatın içinde olmak, oldurmak ve normal bir birey gibi hayatını çarşıda, pazarda, evde, efendim okulda, iş yerinde sürdürmeleri için de gerekli tedbirleri almaya devam edeceğiz.
İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor yavaş yavaş. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor yavaş yavaş. Sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular. Çekiç sesleri geliyor uzaklardan. Güzelim rüzgar baharında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Başımda eski alemin sarhoşluğu, loş kayıkhanelerde bir yalı, dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımlardan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elimden yere, bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş, bir yosma geçiyor kaldırımlardan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elimden yere, bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.